Ne gariptir şu insanoğlu, ne garip. Hakkıyla ne bugünü yaşar, ne de yarınları. Düşünmez hiç hayatın sonunu, bir gün ölümle olan randevusunu. Ne gariptir şu insanoğlu, ne garip. Elinde olanları hiç görmez, onları bir nimet olarak bilmez. Hep ama hep daha fazlasının peşindedir. Gözü yukarılardadır. Aşağıda olanı hiç görmez. Dünyayı versen ona yetmez. Başını kaldırıp aya göz diker. Onu da ister. Ne hırsı geçer, ne emeli biter, ne de arzusu söner. Ne gariptir şu insanoğlu, ne garip. Kendisine verilen nimetlerin kıymetini kaybetmeden bilemez. Çocukluktan usanır, bir an evvel büyümek ister. Büyüdükten sonra da çocukluğuna hasret çeker. Mal, mülk, şan, şöhret uğruna sıhhatini kaybeder. Sonunda tutar, sağlığına kavuşmak uğruna ne kazandıysa sarf eder. Ne gariptir şu insanoğlu, ne garip. Yarın başına ne gelecek endişesiyle elindeki biricik nimet olan bugününü kaybeder. Yaşarken hiçbir zevki, hiçbir lezzeti kaçırmaz ama hiç yoktan ona bu hayatı veren Allah'ı unutur, nankörlük eder. Günler böyle geçer gider. Her gün birbirine benzer. Hayattan sıkılmaya başlar. Sürekli kendine yeni eğlenceler arar. Hakikatte ne bugünü ne de yarını yaşar. Ve o an gelir, bir gün kapı çalınır. Ölüm de hayattan payına düşeni alır. Zevkler, lezzetler bir bir söner. Geride günahların dumanı kalır. Ne gariptir şu insanoğlu, ne garip. Onun için günler gibi mevsimlerin de kaderi hep aynıdır. Yazın kışı özler, kışın da yazı. Aradaysa hep elden kaçırır o güzelim baharı. Ne gariptir şu insanoğlu, ne garip. Hakkıyla ne bugünü yaşar ne de yarını. Düşünmez hiç hayatın sonunu, bir gün ölümle olan randevusunu. Dünyada hiç ölmeyecekmiş gibi yaşar durur. Bir gün olur, o da bu dünyada hiç yaşamamış gibi ölür gider.
Ne gariptir şu insanoğlu, ne garip. Ölümü, hastalığı görür ama hiç kendi üzerine almaz. Bir gün akıbet onu da bulur. Göz kapamanın bir faydası olmaz. Ne gariptir şu insanoğlu, ne garip. Zevke, eğlenceye geldi mi hiçbir şeyi kaçırmaz. Nefsi adına en küçük menfaati bile unutmaz. Ama ona her şeyi veren Rabbini çabucak unutur. Aldığı her nefesle ona yeniden can bahşeden Allah'ı çok kolay unutur. Günler böyle gelir geçer. Sonunda bir gün o da toprağa girer. Her fani gibi o da unutulur gider. Böyledir ilahi hüküm, böyledir kader. İnsan ektiğini biçer. İnsan eninde sonunda yaptığını bulur. Hiçbir şey yanına kar kalmaz. Hesap kitap sadece mahşere bırakılmaz. Bu dünyadan göçer göçmez ilk menzil olan kabirde başlar. Şimdi mezarının başucunda taş dikili nice insan bize ders veriyor. İbret almak istersek bunları görmek gerek. Anlamak için uyanmak, uyanınca da düşünmek gerek. Hayat bir uykudur derler. Ölünce uyanırmış insan. Biz bari hayattayken gözümüzü dört açıp da ölmeden önce uyanalım. Ölünce başımıza neler geleceğini düşündükçe tadı kaçar bu hayatın çünkü. Belki de hakiki tat bundadır. Derdin dermanı uzakta değil, derdin içinde saklı. Hayatın gerçek lezzeti ölümün içinde gizli. Bu müjdeyi duyanlara, bu saadeti bulanlara selam olsun. İşte onlardan biri, Selahaddin Eyyubi, ölüm döşeğinde. Kendisinden sonra yerine geçecek olan oğlu Melik Eftal'i yanına çağırır ve ona şunları nasihat eder. Evladım, sana bütün iyiliklerin kendisinden geldiği Allah'tan sakınmanı ve doğru yoldan ayrılmamanı vasiyet ederim. Allah'ın emirlerini yerine getirmekte elin gevşek olmasın ve kusur işlemeyesin. Bilesin ki kurtuluş ancak bundadır. Kimsenin kanıyla ellerini kirletme. Halkının emniyeti ve saadeti için çalış. Onları Allah'ın sana bir emaneti bil. Komutanlarına değer ver. Arkadaşlarını koru. Herkesin bir gün öleceğini aklından çıkarma. Kimsenin hakkını zayi etme. Kul hakkı kul affetmedikçe kalkmaz. Bu nasihatlerden sonra da etrafında bulunanlardan şunu ister.
Kefenimi bir mızrağın ucuna bağlayıp tellalın eline vereceksin. O sokak sokak gezecek ve halka şöyle bağıracak. İşte ey ahali, bu Kudüs Fatihi Selahaddin'in kefeni. Dünyadan sadece bu kefenle gidecek. Bundan gayrı mal, mülk, mevki ve makam ölüm kapısından öteye geçmeyecek. Bakın, bakın ve ibret alın.